Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Sevilla Valencia maçı oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim. Hiç vaktimiz yok diyebiliriz aslında. Sevilla ve Valencia arasında oynanan son altı maçın beşini Sevilla kazandı, birini Valencia berabere kaldı ve Valencia son maçını iki bin on dokuzda kazandı değerli izleyenler. İnanılmaz bir atmosferdeyiz. Dilerseniz bu atmosferi yakından tanıyalım. Sevilla dokuz puanda değerli izleyenler. İşte Sevilla ve Valencia geçmiş maçlardan goller değerli izleyenler. Bu stadyumda değerli izleyenler, Sevilla dokuz puanda, Valencia on dört puanda. İnanılmaz bir maç bizleri bekliyor. Dilerseniz maça geçelim. Maça Valencia başlıyor. İki takımda başarılar. Yunus Musa. Castillejo, Yunus Musa iyi yere. Thierry Correia, Marcado orada. Thierry Correia. Correia hala geçti. İçeride sadece Cavani var. Castillejo. Arayı kapatmaya çalışıyorlar değerli izleyenler. Bu arada Hugo Gades'in bir müdahalesi var. Hugo Gadeş hızlı atak şansı. Isco. Isco bıraktı. Erik Lamela. Lamela'nın pası Isco'ya. Isco geliyor. Sevilla geliyor. Isco. Isco orta geldi. Rakitic'e doğru Gaya. Gadeş kafayla. Oliver Torres. Kalede Mamardashvili. Çok önemli bir performans. Çok önemli bir kaleci. Marka. Acuna. Erik Lamela. Lamela çıkamadı oradan. Diabate. Mokhtar Diakbi. Cavani. Nianzou. Baskı var. Oliver Torres'e çarpan top taç. Sevilla taraftarı değerli izleyenler görüyorsunuz. Gaya. Sandro Lino. Edinson Cavani. Rakitic. Lamela. Carmano. Montiel. Lamela. Sevilla taraftarının büyük bir baskı coşkusu var. on dakikalık bölümde hiç susmadılar değerli izleyenler. Gadeş, Acuna, Gadeş. Araya doğru gelmedi Gadeş. Bırakmadı. Gadeş hala peşinde. Rakitic geldi aldı. Marka yetişebilecek mi? Yetişti. Alkış da geldi. Sevillalı taraf, Sevillalı futbolculara. İyi yere Marka. Karman orada Gaya. Rakitic. Bırakmıyor topu Sevilla. Ivan Rakitic. Çok özür diliyorum değerli izleyenler. Devam. Montiel.
Montiel'den ters kanada Acuna tek top. Gadeş. Gadeş. Isco. O da açtı oyunu. Garmano. Jose Angel Garmano. İyi yere orta gelir mi? Oliver Torres orada. Mamardashvili. Baskı var. Sandro Lino. Rakitic. Gaya. Topu alma süreleri tabii ki çok önemli yine günümüz futbolunda. Rakitic yine o topu aldı. Sevilla ve taraftar ile beraber bugün tempolu bir performans başladılar. Isco. Isco şut da geldi Mamardashvili. Mamardashvili hemen kullandı. Gadeş. Hugo. Yunus Musa. Tabii ki Cavani bir an olsun tek bırakmamaya çalışıyor Sevilla stoperler. Castillejo, Acuna baskı var. Gadeş, Erik Lamela, Oliver Torres. Çok kötü bir pas. Gaya. İyi yere döndü Cavani. Boş alan var orada Marka. Son üç maçtır. Sevilla'nın en iyi isimlerinden bir tanesi diyebiliriz. Oynadığı her maç en iyi performans vermeye çalışıyor. Acuna iyi yere. Erik Lamela. Lamela ters tarafa oynadı. Carmano. Çıkartmadı topu. Gabriel Montero. Bıraktı Rakitic. Carmano. Bir ekstra pas gelir mi? Oliver Torres. Torres çok kötü bir orta şut karışımı. Out. Çok sinirlendi Sevillalı taraftarlar. Dakika yirmi beş baskı var. Diakbi. Musa. Castillejo. Yunus Musa. Hugo. Marcao oradaydı. Musa araya doğru. Cavani. Montiel. Çok önemli bir müdahale Montiel'den. Lamela. Acuna. Erik Lamela. Marka, Gadeş. Nemanja Gadeş. Ters tarafa Montiel. Carmano. Rakitic. Carmano. Carmano geliyor. Seviye geliyor. Carmano. Orta gelir mi geldi? Isco'ya doğru. Offside beklentisi var değerli izleyenler. Yunus Musa. Marcao orada. Castillejo. İyi bir çalım. Yerden Cavani. Cavani vuruyor Bono. Korner kullanacak Valencia.
İyi yere kafa gelir mi? Rakitic. Çıkamadı oradan Hugo. Baskı var. Castillejo. Çok kötü müdahale fakat penaltı verilmedi. Çok büyük sürpriz. Carmona. Erik Lamela. Oliver Torres. Acuna. Acuna. İyi yere Erik Lamela. Lamela çıkamadı oradan Cavani. Sandro Lino, Montiel. O müdahale alkışları da getirdi. Fakat anında topu kaybetti Sevilla. Sandro Lino. Carmona şu ana kadar kötü oynuyor değerli izleyenler sağ tarafta. Aslında formda bir isim. Bu arada Lino. Lino kendi gidiyor Lino. Yine güzel bir müdahale. Nizu'dan. Oliver Torres. Lamela şimdi bıraktı Carmona'nın önüne. Carmona geliyor. Sevilla geliyor. Ozan gel Carmeno. Carmona. Carmona. Out. Oliver Torres ile Lamela'yı yer değiştirdi. Kenarda Sampoli. İşte maçtaki ilk kurtarış Sevilla adına Bono Cavani ile karşı karşıyaydı. Lamela'yı sağ kanada doğru attı. Oliver Torres biraz daha merkeze doğru geldi. Isco yine kendi olduğu yerde. Bu arada tek toplar Cavani. Gaya. Carmona orada. Carmona çıkartmadı. Lamela'da kaldı. Lamela. Hemen verdi pasını Rakitic. Rakitic atar mı topu, atamadı. Baskı var. Gadeş. Alex Moriba. Yunus Musa araya doğru. Cavani. Tek top şut. Lino Bono. Devamında yine Lino top ağlarda. bir sıfır oldu dakika kırk beş. Valencia bir sıfır buldu. bir sıfır oldu Oliver Torres ve ilk yarıda bitiyor değerli izleyenler. kırk beşinci dakikada Valencia'nın attığı gol. İki takımın da üç şutu var şu ana kadar değerli izleyenler. Çok fazla şut çekemedi aslında. El Nesyri oyuna dahil olacak değerli izleyenler.
Se incorpora al partido un jugador sevillista.
Oliver Torres oyundan çıkıyor değerli izleyenler. İkinci yarıya Sevilla başlıyor.
Sale del terreno de juego con el veintiuno, Oliver Torres.
İki takımda başarılar. Gadeş, Carmona, Montiel.
Le sustituirá con el quince, En-Nesyri.
Uzun ve sert bir pas Acuna'ya. Acuna. Isco. Acuna o da bıraktı Isco'ya. İyi bir paslaşmalar. Isco şut geldi. Çok kötü bir şut.
Mamardashvili uzun oynadı. Gadeş. Erik Lamela. Lamela, Isco. Bir ekstra pas. Acuna'ya. Acuna. Acuna. Isco. Isco vuruyor dışarıda. İkinci yarı iyi başladı Sevilla. Mamardashvili uzun oynadı. Kafayla marka. Jose Angel Carmona, Rakitic. Erik Lamela. El Nesyri. Çok fazla kişiyle gelmeye çalışıyor tabi. Sevilla bu arada Isco'nun önüne atabilse. Diakbi hemen araya girdi. Ninzio, Gadeş. Hakem faali verdi. Elle oynama. Diakbi. Cavani'den önce Ninzio bu sefer yükseldi. Rakitic. Lamela. El Nesyri. El Nesyri. Çok kötü bir tercih. Daha doğrusu tercihinde bulunamadı. Gadeş. Gadeş. El Nesyri. El Nesyri vuruyor, olmadı Diakbi. Lyon altyapılı değerli izleyenler. Mokhtar Diakbi bu arada Cavani. Yunus Musa. Araya doğru. Gaya. Jose Angel. Carmona. Gaya. Yine Gaya'da kaldı. Şut pas karışımı. Bono. Isco. Gadeş. Nemanja Gadeş. Ters kanadı görür mü gördü. Erik Lamela ve Sevilla geliyor. Lamela. Carmona bekletmeden açtı orada. El Nesyri arkaya doğru gelir mi gelmedi. Gadeş girdi araya. Rakitic. Tempolu başlayan bir on beş dakika yirmi dakika Sevilla'da, ardından gol geldikten sonra oyundan düşmedi. İkinci yarıda da ilk on beş dakika baskılı başladı. Carmona orta. El Nesyri'ye doğru gelmedi. Gadeş baskı var. Rakitic. Rakitic vuruyor. Savunmadan sekti. Tabii ki bu, bu tarz pozisyonlar golle sonuçlanmayacağız. Devamında gol gelirse de çok büyük tehlikeler. Maçtan kopmalar yaşanabilir. Lino. Sandro Lino Montiel. Hemen attı pasını. Kenarda yine bir hareketlilik var. Lamela. Erik Lamela'dan pas Acuna. Isco. Isco iyi yere oynadı değerli izleyenler. Carmona. Jose Angel Carmona verdi pasını. Lamela. Rakitic. Carmona.
Aviso importante para el dueño de una tarjeta negra de doble billete y matrícula P. Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
Evet, oyuna Nico Gonzalez girdi. Sevilla'da da bir değişiklik olacak. Rafa Mir oyuna dahil olacak.
Jordan da oyuna dahil oluyor yine. İspanyol orta saha yirmi beş yaşında. Gadeş ve Lamela oyundan çıkıyor. İki değişiklik birden.
Doble sustitución en el equipo sevillista.
Sevilla'da da ev sahibinde Lamela günün etkili isimlerinden bir tanesiydi bu arada.
Descansar la banda Lamela y con el seis, Rubén.
Rakitic iyi bir orta gelir mi? Rakitic iyi yere.
Entrará en el terreno de juego
Marcao'ya doğru. Cavani. Yine Cavani iki hamlede.
y con el ocho, Jordán.
Castillejo da kalır mı? Şu an Jordan orada. Castillejo, Jordan. Marcao girebilir mi araya? Bir elle müdahale. Acuna. Marcao. Jordan, Jordan. Açar mı oyunu? Jordan açtı oyunu. Jose Angel. El Nesyri, El Nesyri yerde kaldı. Sandro Lino. Alex Moriba. Araya girmeye çalışıyor Castillejo. Offside yok bu arada. Diego Correia. Formadan çekme var, hakem devam dedi. Cavani. Baskı devam ediyor Valencia'da. Hugo. Nico. Pasını atamadı. Isco. Hızlı bir atak şansı. Isco bıraktı şimdi Rafa Mir'in önüne. Rafa Mir geliyor. Sevilla geliyor. Rafa Mir. Rafa Mir. Rafa Mir. Top ağlarda. Dakika yetmiş dört. Top ağlarda. bir bir oldu. Dakika yetmiş dört. Beraberliği yakalıyor Sevilla. Cavani baskı var. Jose Angel Carmona. El Nesyri tek top. Rafa Mir. Bir ekstra pas Isco. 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 Top hala kendisi Isco. Bıraktı Acuna. Orta gelir mi? Rakitic'e. Rakitic alamadı. Nico. Baskı var. Nizio. Cavani de orada. Carmona. Çok yoruldu Carmona. Oyundan düşmeye başladı. Yine Sevilla. Alex Moriba. Faul beklentisi var. Montiel orada araya doğru. Cavani Bono. Yine kritik bir müdahale. Isco. Isco. Rafa Mir. O pası engellemesi arka tarafta. El Nesyri'nin koşuna gidebilirdi. Baskı var. Tek toplar. Cavani. Nizio. Rakitic. El Nesyri. Oradan çıkmaya çalışıyor Sevilla. Rafa Mir. Rafa Mir El Nesyri ile paslaştı. El Nesyri. Arka tarafa mı? Isco'ya. Castillejo. Cavani.
Nizio, Jordan. Bir atak şansı daha Carmano. Tek top El Nasri'nin olduğu yere. El Nasri. Önüne aldı El Nasri. Bıraktı pası. Şut gelir mi? Rafa Mir gelmedi. Son beş dakikanın içindeyiz artık bu büyük maçta. Mamardashvili. Hugo Gonzalez. Diabate. Alex Moriba. Tek toplar. Lindsay orada. Sandro. Cavani. Bono. Alex Telles oyuna dahil olacak. Isco yerine Papa Gomez. O da dahil oluyor dakika seksen yedide. Valencia'da da bir hareketlilik var değerli izleyenler. Cavani yerine Hugo Duro. Real Madrid altyapılı değerli izleyenler. Cavani de bugün yeterince iyi oynadığını düşünüyoruz. Kafa gelir mi? Rakitic. Kapatması lazım orayı. Hugo. Bir ekstra pas. Sandro Lino. Alex Telles. Baskı var. Alex Telles çıkar mı? Ve Sevilla çıkıyor, geliyor. El Nasri. Rafa Mir. Rafa Mir. Kimse kaçmadı. Rafa Mir kendi gidiyor. Alex Telles. Alex Telles. Bakıyor arkadaşlarına doğru. Papa Gomez şut. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor değerli izleyenler. bir bir beraberlikle bitiyor. Toplam sadece on beş şut var. İki takımda çok fazla aslında pozisyona girse dahi önemli bir gol pozisyonunda bulunamadı. Fakat iki kaleciyi de tebrik etmek gerekiyor. Özellikle Mamardashvili'yi değerli izleyenler. Bu maç böyle bitti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.